Yani en yakından bildiğim kız arkadaşımın kedisi. Acayip zeki bir kedi. Acayip konuşkan bir kedi. Ya al karşına otur konuş abi. Bak kendine kahve yap. Onun önüne de yaş mama koy. Sabaha kadar konuş. Yemin ediyorum konuşur. Susmuyor. Bak bunlar rahatsız olduğundan değil. Acayip bana tatlı geliyor. Ama susmuyor. Devamlı miyav da miyav, miyav da miyav, miyav da miyav. Onu da öpüyorum buradan bu arada. Gobeller Medya dinleyicileri. Dilimizin döndüğünce bugün sizlere kedi kardeşleri anlattık. Gerçekten dediğim gibi ben köpeklerle daha içli dışlıydım. Sivaslılığın da getirdiği genetik bir şey bu tabii ki. Ama son bir yılda bu kedi kardeşleri keşfettim ve keşfedince aslında kedilerin dünyasının daha başka olduğunu fark ettim. Ve insanla kedi arasındaki bağın daha da başka olduğunu fark ettim. İyi ki varlar. Hep var olsunlar. Dilimizin döndüğünce kedi kardeşleri anlattık.